Yani Millet İttifakı bileşenlerinden İYİ Parti'nin Genel Başkan Başdanışmanı Sayın Aytun Çıray'ın gönderdiği bir mesajı paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
İlgiyle programı izliyorum. Sayın Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Başkanı Joe Biden'la kapalı kapılar arkasında yaptığı görüşmede Türkiye'nin çıkarına gelmeyecek sözler vermiş olabilir. Bunu bilemiyoruz çünkü oradaki tek Türk vatandaşı Sayın Erdoğan'dı. Sayın Erdoğan'ın tercümanı dahil diğer herkes Amerikan vatandaşıydı. Biden'ın yanında devlet görevlisi olmasına rağmen Erdoğan'ın yanında tutanak tutması gereken hiçbir devlet görevlisi yoktu. O görüşmede konuşulanları Türk milletinin bilmemesi çok vahim. Bizim adımıza acaba ne sözler verildi? Bu toplantıdan hemen sonra Afganların gelmesi ve dövizin düşmesi tesadüf olabilir mi? Milli güvenliğimizi sırf iktidar süreçlerini uzatmak için Amerika'ya mı endekslediler? Bu nedenlerle Biden görüşmesinin açıklanmasını Yüce Türk milleti adına talep ediyoruz.
Evet. Evet.
Bu çok yerinde bir e, çağrı. Ben de Sayın Özkoç'a hem e, Sayın Çıray'ın mesajı ile ilgili olarak düşündüklerini hem de bugün e, bir olay yaşandı. Üniversiteli gençler hudut namustur yazılı pankart astılar ve daha sonra gözaltına alındılar.
Pankartı.
Şimdi hudut namus, evet, hudut, hudutları korumak namusumuzdur.
Namusu korumak.
Beka sorunudur hudutları korumak veya korumamak. Bekamızla ilgili. Sayın Özkoç bu konuda ne diyecek?
A K P bunun suç olduğunu düşünüyor demek ki. A K P hudutların korumanın namus olduğunu ve bunu söylemenin suç olduğu kanaatinde demek ki. Aynı Türkiye Cumhuriyeti tabelalarından T C kimliği nasıl kaldırıldıysa, o zihniyet neyse, bir zamanlar Türk bayrağıyla ilgili söylemleri neyse ve yaptıkları eylemler neyse, şimdi de hudutla ilgili bu şekilde gençlerimizin kendilerini ifade etmesine karşı gösterdikleri reaksiyon artık A K P'nin tahammül edilemez bir tavır içerisinde olduğunu gösteriyor.
Şu çok önemli. Hiç kimsenin hiçbir gerçeği ifade etmesine izin vermek istemiyorlar.
Evet, bu görüntü de geldi şu anda.
Hiç kimsenin.
Evet.
Yani hudut namustur. Bu herkesin, herkesin ortaklaşa görebileceği, ortaklaşa savunabileceği bir şeyken bunu dahi diyor, bunu dahi benim iznim olmadan, ben söylemeden sen bunu yapamazsın, söyleyemezsin diyor.
L E D'e verelim.
Şimdi bu anlayış Taliban anlayışına benzemiyor mu? Bu yaklaşım Taliban yaklaşımına benzemiyor mu? Bu yasaklayıcı, bu engelleyici, bu antidemokratik anlayış benzemiyor mu? Gençlerimize biz neyi öğretiyoruz? Öğretiyorduk. Bu vatanı sevmeyi. Neyi öğretiyorduk? Bu ülkenin sınırlarına sıkı sıkı sarılmayı. Neyi öğretiyorduk? Kendi geleceklerinin aslında bu ülkenin geleceği olduğunu onlara öğretiyorduk. Onlar yarın öbür gün ellerinde çocukları, kadınları, yaşlılarıyla beraber başka vatan aramamak için kendi vatanlarına sıkı sıkıya bugünden sarılabilmek için mesaj vermek istiyorlar. Ama o mesaja tahammül edemeyen zihniyet onları cezaevine göndermek için tutuklamalarını sağlıyor ve şartlı olarak aldığım bilgiler doğrultusunda şimdilik şartlı olarak serbest bırakıyor. İşte benim de az önce söylediğim tehlike tam da bu tehlikedir. Buradan bizi dinleyen televizyonları başındaki herkese söylüyorum. Bu tarz iktidarların yaptıkları en büyük gövde gösterisi insanları korkutmaktır, yıldırmaktır, umutlarını yok etmektir. Bizim hiçbir zaman korkmayan, yılmayan, umudunu yitirmeyen insanlarımız var. Onlar bu ülkenin toprakları, bu ülkenin toprakları işgal altındayken dahi yılmadılar. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşları işçileri korkutarak susturacaklarını, öğrencileri korkutarak yıldıracaklarını, halkımızı korkutarak kendileriyle ilgili haklarını savunmaktan vazgeçmelerini sağlayacağını düşünüyorlarsa ben Burhaniye'den sesleniyorum, avucunuzu yalarsınız, avucunuzu. Avucunuzu yalarsınız. Şundan, şundan kesinlikle eminim. İnsanlarımız artık korku perdesini tamamen yıkmışlardır.
Çünkü kaybedilecek vatansa o zaman bizim geleceğimiz de yok demektir. Çocuklarımız da yok demektir. Kadınlarımız da yok demektir. O yüzden biz vatanımıza sarılırken aslında geleceğimize sarılıyoruz. Geleceğimizin bugünkü en büyük tehdidi Cumhurbaşkanlığı sistemidir. Demokrasi istiyoruz. Özgürlük istiyoruz. İnsan haklarını istiyoruz. Kadınlara saygı istiyoruz. Çocukların özgür bir Türkiye'de büyümesini istiyoruz. İnsanların yoksul olmamasını istiyoruz. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesini istiyoruz. Özgür, laik, demokratik bir Türkiye istiyoruz.
Sayın Özkoç.
Evet.
Askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Kemal'in
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Evet.
Sayın Özkoç, bu iktidar döneminde onlarca Mehmetçik hudutlarımızı beklerken e, teröristlerin hain saldırıları sonucunda şehit düştü. Şimdi hudut namustur diyen öğrencileri gözaltına almak ve savcılık ya da mahkeme tarafından şimdilik şartlı salıverilmeleri aslında hudutları beklerken şehit düşen Mehmetçiklerin aziz hatıralarına karşı yapılmış bir saygısızlık olmuyor mu?
En büyük saygısızlık, en büyük yanlışlık, en büyük hakaret. O çocuklarımızın bütün umudu ölümü göze almalarının nedeni, orada dimdik durmalarının nedeni, orada insanlarımızı ve bu vatanı savunurken kendi içlerinde hissettikleri o büyük duygudur. O büyük duyguyu, hudut savunma duygusunu, vatan savunma duygusuna karşı bu yapılan saygısızlık en çok da onları ilgilendiriyor. Ama onlar Türkiye Cumhuriyeti'nin evlatları, Yılmaz bekçileridir. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye buradan seslenirken aslında sadece bir askeri zihniyetten bahsetmiyoruz. Biz vatanın bekçileriyiz. Biz Mustafa Kemal'in devrimlerinin bekçileriyiz ve askerleriyiz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğinin askerleriyiz. Biz evlatlarımızı, vatanımızı bekleyen, milletimizin bekasını sağlayan Mehmetçiğimizin onunla beraber aynı safta olduğumuzun hissiyatıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz. Onun için böyle haykırıyoruz. Bu haykırış hiç durmayacak. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Peki.